Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Yine günlük astroloji yorumlarımıza devam ediyoruz tüm hızıyla. Lütfen bu astroloji yorumlarına devam etmemi istiyorsanız paylaşın, beğenin, yorum yazın, daha fazla insanın seyretmesine katkıda bulunun. Böylelikle ben de o motivasyonla daha fazla üretir ve paylaşırım. Şimdi yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir, böylelikle doğum günü haftama girmiş oluyoruz. yirmi dokuz Ekim doğumluyum biliyorsunuz. Do- şu anda Diyarbakır'dan bu videoyu çekiyorum bu arada. Ee, çok sevdim, inanılmaz şekilde çok sevdim. Zaten benim ikinci gelişim. Annemler de Diyarbakırlı. Ee, yani ben de aslında bir nev- nebze Diyarbakır. Diyarbakırlıyım yani. Babamlar Malatyalı, ben İstanbul doğumluyum. Çok seviyorum Diyarbakır'ı. İnanılmaz iyi hissediyorum. Öyle böyle değil. Ee, bana çok iyi geliyor. Şimdi yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir e, tarihine baktığımız zaman gördüğümüz şey şu. Merkür'ün gölgesi devam ediyor. Sonuç olarak bazı birazcık yavaşlamalar, e, terslikler, iletişimsel aksaklıklar devam ediyor. İnsanlar özellikle bu dönemde şu anda e, sindirim sistemi e, ve aynı zamanda e, bütün karın bölgesi ile ilgili bazı sorunlar ve problemler yaşıyor olabilirler. Duygusal konularıyla ilgili insanların boğulduğu, sıkıldığı, birazcık daraldığı bir dönem. Zihinsel bazı agresyonlar var. Eğer ki spiritüelliğe, ruhaniyete, meditasyona yönelirseniz sizi çok daha olumlu ve çok daha iyi etkileyecek bir sürecin içinden ilerliyorsunuz. Bu dönemde e, pembe, açık mavi, turkuaz, firuze renkleri çok yoğunlukla kullanmak size kesinlikle çok daha iyi gelir. Ben bugün işte Mitras e, Güneş Tapınağı'na gittim. E, güneş günüydü. O yüzden özellikle kıpkırmızı giyindim. Kendiliğinden de öyle gelişti. E, bazen böyle günlerin renklerine göre bazı şeyleri kullanmak çok iyi. Bugün yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir tarihi aslında ay günü. Yani daha çok beyaz rengi çok yoğun ve bollukla kullanmak daha iyi diyebiliriz. Ama bunun yanında pembe, açık mavi, turkuaz, firuze renkler iyi gelir. Venüs'ü güçlendirir. Çok daha olumlu yönde etkiler. Ee, bugünün içinde baktığımız zaman sabahtan itibaren tamam birazcık böyle hafif bir e, gerginlik, düşünce trafiği, özellikle pek çok şey var. Ama günün ilerleyen saatlerini ilerleyelim. Özellikle saat mesela on iki bir sıraları maddi konularla ilgili birazcık karışık.
Maddi ve parasal konularla ilgili çok iyi değil. Saat üç, iki buçuktan itibaren, iki buçuk, üç, hatta ikiye, ikiden de itibaren diyebiliriz. iki buçuk, üç, üç buçuk, saat dört e, sıraları çok iyi değil. Çok böyle mutlu ve kendini iyi hissettiğim bir dönem değil ama dört buçuktan sonra çok daha toparlıyor, çok daha iyi oluyor, e, çok daha rahatlıyor oradaki açı. Öyle söyleyeyim. E, saat beşe geldiğimiz zaman Ay e, Rahu'nun etkisinin içinden çıkıyor. Duygusal olarak bir rahatlama geliyor ve e, yükselenden itibaren de dördüncü evde Ay olmasıyla birlikte saat beşten itibaren insanlar kendini daha ferah, oh be, daha bir rahatlamış. Onun üstüne bir yoğunluk, bir karmaşa, bir sanki böyle bir sürü şey üstüne geliyormuş gibi bir hal var. Ama sonrasında açılıyor. Daha iyi bir noktaya doğru gidiyor. Ee, bunu çok net ve açık bir şekilde özellikle söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir şey var tabii bunun yanında. Ee, bugün e, yaptığınız, başladığınız şeyler biraz yavaş gidebilir. Kendi içinde birazcık ağır gidebilir. İyi kötü bir arada olur. Sadece iyi veya sadece kötü diyemeyiz. Özellikle sabah saatinde başladığınız şeyler kendi içinde biraz depresif etkileri vardır. Saat beşten sonra başladığınız şeyler çok daha iyi ve çok daha olumlu, çok daha pozitif bir etki verir. Günün ilerleyen kısmına özellikle geçtiğimiz zaman, mesela akşam on sekiz on dokuzdan sonraya geçtiğimiz zaman ilişkilerle ilgili birazcık agresyon ve gerginlik veriyor. Ee, onu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ee, biraz karşınızdaki insanlara sinirlenebilir, karşınızdaki insanlara çok daha rahat bir şekilde agresyona ve gerginliğe girebilirler. Saat sekiz ve sonrasına geldiğimiz zaman yine ilişkilerle ilgili o kadar iyi değil. Ee, bir eksiklik duygusu ve kendisiyle ilgili bir şeyleri çözmek gibi bir e, çaba var. Saat dokuz ve sonrasına geldiğimiz zaman rahatlıyoruz. dokuzdan sonra özellikle çok daha iyi, çok daha rahatladı, çok daha pozitif bir etki var. Tabii wow aman tanrım çok iyi değil ama günün geri kalanına öncesine göre bakacak olursak kesinlikle çok daha iyi. Müthiş bir rahatlama oluyor, ferahlama oluyor. Gün içinde de saat dokuzdan sonra kendinizi çok daha iyi hissediyorsunuz. Özellikle yeni şeyler oluşturmak, yaratmak, yeni fikirler geliştirmekle ilgili saat dokuz sonrası çok daha olumlu ve pozitif bir etki veriyor. Ama eğer ki saat dokuz sıralarında uyumaya kalkarsanız birazcık gergin rüyalar görebilirsiniz. Ee, <laughs> size bir agresyon, gerginlik ya da böyle tam uyuyamama gibi bir etki verebilir. Saat ona geldiğimiz zaman birazcık öfke ya da olumsuz negatif düşünceler gibi bir etki verebiliyor. Ee, yirmi üç ve zaten sonrasında ertesi güne doğru ilerliyoruz. Gece saat daha böyle on biri e, kırk geçe elli geçe sıralarında uyuduğunuz zaman, uyumaya gittiğiniz zaman çok daha rahat bir şekilde uyuyorsunuz. Ve kendinizi çok daha iyi hissediyorsunuz. Ee, onu da çok rahatlıkla söyleyebilirim. Evet. Ee, bunun yanında bugün e, şunu söyleyeceğim. Mars çok iyi bir konumda değil. Yani daha boğulma derecelerinde. O yüzden erkek çocuklarına bağış yapmak, erkek çocuklarını mutlu etmek, erkek çocuklarını sevindirmek, erkek çocuklarını pozitif bir şekilde e, yönlendirmek sizleri çok olumlu ve çok pozitif yönde etkiler. Kesinlikle özellikle çocuklara bugün yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinde bol bol e, yardımcı olun ve destek olun. Güzel bir gün, çok kötü bir gün değil, çok wow iyi bir gün de değil. İdare eder, orta karar, orta şeker diyelim. Şunu söylemek istiyorum, bu çok önemli bir nokta. Şimdi biliyorsunuz ben YouTube kanalımda devamlı insanların fayda görecekleri şeyler paylaşıyorum ve sokakta takipçilerimle karşılaştığım zaman bana Can, senin meditasyonların sayesinde hayatım değişti, senin YouTube kanalın sayesinde hayatım değişti, seninle yaptığım çalışmalardan ve senin YouTube kanalından öğrendiğim şeylerden sonra hayatımda çok büyük mucizeler gelişti diyorlar. O yüzden lütfen daha fazla insanın mucizeler yaşaması ve daha fazla insanın hayatına şifanın güzellikleri ve mucizelerin girmesi için YouTube kanalımı bütün WhatsApp listenize, bütün sosyal medya listenize ve çevrenizdeki herkese yollayın. Belki de bir insanın hayatında mutlu olmasına, hayatını değiştirecek gücü kendinde bulmasına, hayallerinin ötesinde olasılıkları kendisine çekmek için farkındalığa ulaşıp bunun tekniklerini öğrenmesine kanal olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videom için şunu söyleyeceğim. Çok önemli bir şey. Biliyorsunuz benim katıl butonuma mutlaka girin ve aynı zamanda katıl butonumun içinde sonda üç yüz elli liralık bir paket var. Onu aldığınız zaman e, yaklaşık altı saatlik bir içinde bir eğitim var. Sözcüklerin gücü ve düşünce gücüyle ilgili. Onun yanında onu bir, bir, bir ay boyunca seyredebiliyorsunuz. Bunun yanında o ay enerjisel bir yeni ay döneminde yapacağım bir enerji çalışması ve aynı zamanda sorularınızı sadece o gruba özel sorularınızı cevaplayacağım bir e, bölüm olacak. Girip sorularınızı sorabileceksiniz ve bitmedi. Yaptığınız yorumlarda her şeyde emojileriniz ve her şeyiniz çok daha fazla öne çıkıyor. Katıl butonuna girerseniz oradaki bütün ayrıntıları görürsünüz. Destek olursanız YouTube kanalımı geliştirmemde bana yardımcı olursunuz. Etrafınızdaki bütün herkesi YouTube kanalıma abone yaparsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler ve mucizeler sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hoşça kalın.